Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
HAFSA'nın Kağıt Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yanımda kuzenim olan Ömer Asaf ve Ahmet Yusuf var yine yine yine. Ve yanımda kardeşim olan Ravza var. Ben de bu arada <laughs> bu arada arkadaşlar video çekerken benim boyum çok uzun olduğu için oturmak zorunda kaldım.
Yatılı kalacağız.
Bugün arkadaşlar kuzenlerimle birlikte bardak challenge yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi birden 16'ya kadar bardaklarımız var. Biz bu bardakları açacağız. İçinden ya ceza ya ödül ya da görev çıkacak. Çıkanı yapmak zorundayız.
Şimdi buradan Ravza'dan başlayalım.
Ravza'dan
Ravza bir bardak seçecek ve içinden çıkan kağıt okuyacak. Burada ödüllerimiz, cezalarımız falan var.
Burası 1, burası da 16. Hadi seç bakalım. 8 numarayı aldı.
Ravza.
Ve senin için okuyayım dur. Aa 20 saniye gıdıkla. 20 saniye gıdıkla.
20 saniye gıdıklan.
Biraz daha şuraya geç Ömer Asaf benim ortama. Ya.
20 saniye gıdık. Başladı süre.
1, 2, 1. 1, 2, 2.
16. 5, 4, 3, 2, 1. Yeter. Yeter. Ravza iyi misin? İyi misin Ravza?
Hayır. Bana gıdıklama.
Yani çok kötü kötü bir başlangıç oldu Ravza için.
Şimdi ben. Ben bura 14 değil mi?
Evet 14.
Ben 14 numarayı alıyorum.
Bakalım Hafsa'ya ne çıkıyor?
Şu küçük.
Oo, 100 TL Hafsa'ya çıktı. <laughs> Hafsa ne kadar şanslısın.
Benim şansım gitmiş artık.
Yay! 100 TL kazandım direkt.
Evet.
Şimdi Ömer Asaf'ta sıra.
Ömer Asaf kaç numara?
1, 2, 3.
Allah'ın büyüktür.
3.
Çok komik bir şey çektim. Masaya çıkıp dans et.
Masaya çıkıp göbek atacaksın. Evet Ömer Asaf alalım seni. Bayağı da oynayası varmış.
Yeterli.
Aa ne güzel oynuyordu çocuk ya. Ömer Asaf senin de bayağı oynayasın varmış herhalde.
Şimdi sıra Ahmet Yusuf'ta. Bir, bir bardak seç. Kaç numara istiyorsun? O 13 mü? 13 numarayı aldı. Benim benim.
ne geliyor? Ne geliyor?
Oyun boyunca ağzını bantla.
Arkadaşlar ben buldum.
Ahmet Yusuf, şimdi senin ağzını bantlayacağız. Tekrar sıra sana gelene kadar tamam mı? Ağzın bantlı duracak.
Tekrar sana sıra gelene kadar ağzını bantla.
Ahmet Yusuf'a ceza çıktı. Ağzını bantlama. <laughs> Sıra tekrar sana gelene kadar ağzını açmıyorsun tamam mı Ahmet Yusuf?
Onu şöyle buradan kaldıralım. Şimdi sıra, sıra Ravza'da.
Tabii ki de bu.
İki numarayı seçiyor. Kaldır hadi. Amuda kalk.
Aa, amuda kalk çıktı.
Hadi şurada yapabilirsin.
Ravza duvardan yardım alabilirsin ya da e, arkadaşların isterse sana yardım edebilir.
Arkadaşlar Allah Allah. Hayır ben ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Ah.
Kalk amuda kalk.
Ahmet Yusuf bantı çıkarmadın değil mi?
Ravza amuda kalkıyor. İzleyin şimdi.
Anne buradan kafamı çarpabilirim. Şurada yapayım.
Tamam hadi gidelim. Evet Ravza'ya amuda kalkma cezası çıktı. Evet. Evet Ravza. <laughs> Tam olmasa da tamam oldu.
Şimdi sıra bende.
Şimdi sıra kimde?
Ben 10 numara istiyorum. 10 numara gibi bomba gibi bir şey gelsin istiyorum. Bomba. Masada duran cipslerim.
Ya Hafsa sen ne kadar şanslısın.
Anne, siz ablamla yaptınız ya bence o gördü.
Hayır, hayır ben yerleştirdim. Kimse görmedi. Ablamı dışarı çıkardım.
Ben yerleştirmedim. Cips benim. Hem 100 lira kazandım. Bir dakika. Hem 100 lira kazandım hem de cips kazandım.
Ya.
Çok şanslıyım.
Şu çocuğun. Aldım. Ömer Asaf.
Çok sayı olduğu için bunu seçiyorum.
Ne çıktı? 10 saniye kurbağa ol. 10 saniye kurbağa ol.
10 saniye kurbağa al.
Ömer şuraya geç. Oradan gözükmez. Hadi 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Bro.
Ne büyük kurbağaymış.
9, 10. Şimdi şu çocuğun ağzını bir açalım.
evet, Ahmet Yusuf yavaş yavaş açıyor. Acıdı mı?
Şimdi Ahmet Yusuf bir numara seç. Üf ya çok şanslısın.
Ahmet Yusuf buradan da seçebilirsin.
9 numara. Ben senin için okuyayım. Ödül aldıysan geri koy. Almadığın için bu tur senin için pas geçiyor.
Ay ne kadar şanslısınız siz çocuklar ya.
Hafsa çok şanslı.
Ya ben
evet.
Birleştirelim.
ağzıma tıraş köpüğü istiyorum.
Evet, kaç tane kaldı bardağımız?
Bu kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
15. 8 tane bardağımız kaldı.
Evet, şimdi başa dönüyoruz.
Seç Ravza.
Ravza'da sıra. Ee,
Çabuk çabuk çabuk.
Son 15 seçti.
15.
Ben senin için açayım.
Hadi lütfen tıraş köpüğü.
Dur. Ha! Birinin istediği bir kelimeyi balkona çık ve bağırarak söyle.
Ee,
Ben senin için bir kelime söyleyeceğim şimdi.
bu ortak karar vereceğiniz bir kelime olmalı.
Tamam. Üçümüz bir şey ayarlayıp Ravza'nın balkona çıkarak söyleyecek. Ne desin balkonda?
E bugün yap.
Hayır öyle değil. Komik bir şey. Hayır öyle değil. Buldum. Şey yapsana.
Tamam.
Ravza ortak karar verdik. Akşam ıspanak var yuppi diye bağırarak söyleyeceksin. Ama bağır, iyice bağıracaksın.
Ravza cezasını yapacak.
Akşam ıspanak var yuppi diye bütün sesinle bağır.
Hadi.
Hadi.
Akşama bunu... ya ya. Eyvah.
Bütün çocuklar sana bakıyor.
Ravza gel ya. Akşam ıspanak var yuppi diye bağıracaksın hadi.
Akşama ıspanak var yok
Herkes sana bakıyor Ravza. Ravzacığım ıspanak sevdasını gösterdi Kayseri'ye.
Şimdi sıra bende.
Ben bundan istiyorum.
Ben 7 numarayı alıyorum.
Yüzüme.
Hayır ben değiştireceğim.
Ne çıktı bakalım bakalım bak.
Sıran gelene kadar tavuk gibi davran.
Evet şimdi Hafsa'ya sıra gelene kadar Hafsa tavuk olacak.
Benim civciv kokuyor.
Hafsa'cığım bir tavuk ol öncelikle görelim.
Of ya.
Önce bir tavuk ol bakalım. <laughs> Bu ne biçim tavuk? <laughs> Bu ne biçim tavuk ya? Açtıralım biraz. Tavuk ol bakalım. Eşlik etmek isteyenleri eşlik etmek isteyenleri piste alalım.
Niye bana çıktı ya?
Tavuk ol, tavuk ol. Böyle... En güzel tavuk kim biliyor musunuz? Ahmet Yusuf. <laughs>
Şöyle yapayım. Tamam hadi bitti. Siz oyuna devam edin. Ben arkada tavuk olmaya devam ederim.
Şimdi sıra bende.
Hafsa sırası gelene kadar tavuk bu arada. Konuşmak yok gıdaklayacaksın.
50 TL senin.
Oo, tebrikler. Tebrikler hemen Asaf.
Oley 50 lira. İlk defa şanslıyım.
Tavuk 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 bardakları topluyor. <laughs> evet Ahmet Yusuf.
bak bak bak. Aa, mavi.
Bakayım.
Tişörtünü ters giy.
Tişörtünü <laughs> Ahmet Yusuf tişörtünü çıkar ve ters giyin. Tişörtünü ters giydirdik. Şimdi sıra Ravza'da. Hafsa sen tavuksun. Sakın konuşma. <laughs> Efendim? Ne, ne demek istiyor arkadaşlar? Anlayan var mı? Evet.
Bak bak amin.
Ravza dua et.
Tıraş köpeği istiyorum. Ama tıraş köpeği.
O bilmiyor, o bilmiyor. Ona kanma, hayır. O, ben de bilmiyorum gerçi. Dört seçti.
Ya.
Ne?
Bakalım.
Çok. Bana ne? Çok kazandım.
Top kazandı.
Aa.
Beğenmedin mi?
Ben ne?
Bana ne? Ay yeter artık tavuk değil. Bana sıram geldi. Sonra tavuk olmaktan kurtuldum.
Evet Hafsa'nın tavuk süresi bitti. Ravza da top kazandı.
Şimdi bakın bu ikisi ince yazılmış, bu kalın yazılmış.
Ayağımı sekiz.
Bu çok dışlanıyor o yüzden bunu alacağım.
Evet Hafsa seçiyor. Bakalım ne çıkıyor.
Ya. Bana gelsin.
Ya of ya tıraş köpeğine bu ya.
Ben istiyordum.
Tavuk oldum üstüne de adam oldum ya.
Gel şuraya ben seçeceğim.
Hayır ben yapacağım. Ben, ben yapıp geliyorum.
Ben sana yapıp geliyorum. Hayır.
Gel gel ben yapayım sana.
Anne yok ben yapacağım arkadan.
Hafsa pala bıyık olmuş. <laughs>
Biraz yaşlanmış bir adam oldum.
Bakalım mı bir sana? Bir bakalım.
Evet ben de. Ben de istiyorum.
Güzel olmuş.
Bir de verdi.
Hafsa bıyık bırakabilirsin yakışmış.
Hayır.
Herkese seni seviyorum çünkü cümlesi kur. Seni seviyorum çünkü sen mavi diyorsun böyle cümle.
Önce Hafsa'dan başla hadi bakalım.
Seni seviyorum çünkü bıyıklarım var.
Biraz daha ya. Sen biraz daha ya.
Seni seviyorum çünkü çünkü ben kuzenim. Seni seviyorum çünkü kardeşim.
Evet yeterli. Teşekkür ederiz.
Şimdi de.
Oradan
Son Ahmet Yusuf seçiyor.
Peki bakalım.
Masada duran çikolata senin.
Evet sonunda Ahmet Yusuf'a da güzel bir hediye geldi.
Üf ben yanıyorum. Of yanıyor nedense yanıyor.
Hayır otur bıyıklı hanım.
Ya yanıyor.
Bıyık.
Bıyıklı hanım otur.
Yanmıyor.
Nasıl Hafsa bıyıklı olmak nasıl bir duygu? <laughs>
Ya kapat artık şu videoyu.
Benim sonunda bayağı cıvıttılar.
Yapmadım. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Zaten like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum.
Like, abone, yorum. Bye bye.
Bye bye.